Vel hakku, gerçek şu ki, enne kıyame şahsin kebirin, büyük bir kişinin, büyük bir şahsın, bakın kâme bi kullanımına önceden değinmiştik, tekrar değinelim. Kâme bi yapmak idi. Fakat yapma anlamını Türkçe'ye çevirirken ortadan kaldırıyorduk. Enne kıyame şahsin kebirin bi tevfiri ta'ami lit-tifli. Çocuğa yemek sağlaması. Bakın büyük bir kişinin çocuğa yemek sağlaması ve riayeti hacatihil khassetil uhra ve diğer özel ihtiyaçlarına riayet etmesi, diğer özel ihtiyaçlarını gözetmesi ve kadai kadrin kebirin minel vakti ma'ahu. Onunla büyük bir miktar vakit geçirmesi. Kullu zalike. Bunların hepsi. Yani çocuğa yemek vermesi, işte özel ihtiyaçlarını gidermesi, uzun bir miktar vakit onunla beraber olması, onunla vakit geçirmesi. Kullu zalike. Bunların hepsi la yueddi bid-darureti. Bakın bid-darure mutlaka ille de anlamındadır. Yani illaki mutlaka sebep olmaz. Bakın edda ila bir şeye sebep olmak anlamındadır. İla harfi cerriyle kullanılır. Bir şeye sebep olmayı ifade eder. İlle de ila icadi meşairil mevedde. Sevgi duygularının oluşturulmasına sebep olmaz. Bilakis bel yuşi'u hatmen cevven mulaimen. Kesin olarak, bakın hatmen kesin olarak uygun bir hava yayar. <laughs> Cümleyi toparlayacak olursak gerçek şu ki büyük bir şahsın çocuğa yemek sağlaması, özel diğer ihtiyaçlarını gözetmesi ve onunla birlikte büyük bir miktar vakit geçirmesi, bunların hepsi illaki sevgi duygularının oluşturulmasına sebep olmaz. Bilakis uygun bir ortam yayar kesin anlamıyla. Yani bu sevgi ortamına, sevgi duygularının oluşacağı bir ortama uygun bir hava yayar. Zalike, bunun sebebi de şudur. Enne misle hâzihi rabitate el-âtifiyete. Bu gibi bakın enne misle hâzihi, bu gibi duygu bağının, bu gibi bir duygu bağının yumkinu en tenmuve, gelişmesi mümkündür. Nahve e doğru anlamındadır. Nahve eşhasin, öyle kişilere doğru ki, öyle kişilere karşı ki la yekumune bi ilbasi tifli ev bi tagziyetihi. Çocuğu giydirmeyen veyahut yedirmeyen. Bakın kâme bi yapmak idi. La yekumu bi yapmayan anlamındadır. Çocuğu giydirmeyen veyahut yedirmeyen kişilere karşı da bu gibi bir duygu bağının gelişmesi mümkündür çünkü.
Bel, bakın elbise giydirmez, beslemez. <laughs> Fakat bel bel yetecavebune ve iyyahu tecavuben kaviyyen. Şimdi tecavebe ma'ahu, tecavebe ve iyyahu kullanımları biriyle uyum içerisinde olmak anlamındadır. Uyum sağlamak, uygun olmak anlamındadır. Onlara yemek yedirmez, giyip, giysi giydirmezler. Fakat çocukla kuvvetli bir uyum sağlarlar. Yani yemek yedirmeyip kuvvetli bir uyum içerisinde olanlar, kuvvetli bir bağlantı kuranlara karşı da çocuğun sevgisinin gelişmesi mümkündür çünkü. Yani yemek verme, işte elbise giydirme, özel ihtiyaçlarını karşılamayla çocuğun sevgisini kazanmak diye bir şey yoktur kesin anlamda. Ey bu kişiler yani hani yetecavebune ve iyyahu tecavuben kaviyyeni açıklayacak. Bu kişiler çocukla kuvvetli bir bağ içerisindeler, kuvvetli bir uyum içerisindeler. Yani ennehum o kişiler yergabune fi arzularlar, çabalarlar. Ne yapmaya çabalarlar? Tekyifi sulukihim. Tabiatlarını, tavırlarını, tutumlarını bakın tekeyyefe ma'a, et-tekyifu ma'a kullanımı uyum içerisine sokmak anlamındadır. Keyyefe ma'a, tekeyyefe ma'a kullanımları uyum içerisinde olmayı ifade eder. Yergabune fi çabalarlar, tekyifi sulukihim tavırlarını uyum içerisinde tutmaya çalışırlar. Neyle? Ma'a hacati tiflil hassati çocuğun özel ihtiyaçlarına karşı. Neyle? An tariki aracılığıyla ihtimamihim bihi çocuğa özen göstererek. Bakın ihtemme bi kullanımı da özen göstermek, önemsemek anlamındadır. İhtimamun bi. Çocuğa özen göstererek ve taallumihim aynı zamanda öğrenerek işaratihil hassate çocuğa özel işaretleri öğrenerek ve temyiziha ve bu işaretleri birbirinden ayırarak. Cümleyi toparlayacak olursak bu çocuk kendisini giydiren, yediren, içiren e, kişilerin bu fiillerine karşı illa ki onlarla onlara karşı sevgi duyguları besleyecek diye bir şey yoktur. Bilakis bu tavırları uygun bir atmosfer yayar. Bunun sebebi de bu gibi bir duygu bağının çocuğu giydirmeyen, yedirmeyen fakat çocuğu çocuk ile kuvvetli bir bağ içerisinde olan, yani tavırlarını çocuğun özel ihtiyaçları ihtiyaçlarına uygun hale getirmeye çalışan, ne aracılığıyla bakın onlara özen, çocuğa özen göstererek, onun çocuğun özel işaretlerini öğrenerek ve işaretleri birbirinden ayırarak çocuk ile uyum içerisinde olmaya çalışan kişilere de çocuğun sevgisi gelişebilir.
İşte bu durum el emru'llezî yufessiru açıklayan şeydir. Bakın el emru şeydir. Ellezî o şey ki yufessiru sebebe taalluki tifli bi ummihi dunel murabbiyeti. Çocuğun annesine bağlanma sebebini açıklayan dunel murabbiyeti, dadıya değil. Yani çocuğun annesine bağlanıp dadısına bağlanmamasının sebebini açıklayan şeydir bu. Kema diğer bir yandan ayrıca kezalike aynı şekilde açıklar sebebel atifeti duygunun sebebini açıklar. Elleti o duygu ki yubdihe tiflu çocuk ortaya koyar nahve ummihi annesine karşı elleti tekumu bi mudaabetihi onunla şakalaşan ve tulihi ihtimamen baligan ve ona son derece özen gösteren annesine karşı çocuğun gösterdiği, bakın gösterdiği duygunun da sebebini açıklar. Ki bu annesi hem onunla şakalaşır hem ona son derece ilgi gösterir, özen gösterir. وَلَا تَقْتَصِرُ شَأْنَ الْمُرَبِّيَةِ Dadı gibi yetinmez. Neyle yetinmez? Ala, bakın kad iktasara ala bir şeyle yetinmeyi ifade eder. İktasara ala takdimir riaye özen göstermeyle yetindi anlamındadır. Bakın iktasara ala ile kullanılır. Pardon, uzun çizdi. Vela dedik dadı gibi ala takdimir riayetil lazimeti lehu. Bakın çocuk için gerekli olan özeni göstermekle yetinmez annesi. Ki o lazım olan, gerekli olan özen ki min ecli içindir. İbkaihi çocuğu bırakmak için ala kaydil hayat hayatta bırakmak için, yani hayatta tutmak için. Çocuğu hayatta tutmak için gerekli olan özeni göstermekle dadı gibi yetinmeyen, son derece özen gösteren ve onunla şakalaşan annesine karşı çocuğun gösterdiği duygunun sebebini açıkladığı gibi çocuğun, bakın çocuğun dadıya değil de annesine bağlanmasının sebebini de açıklar bu durum. Vel hakku yine gerçek şu ki enne taalluka bi şahsin vahidin. Bakın taallaka bi bağlanmaktı. Tutunmak anlamına da geliyordu. Enne taalluka bi şahsin vahidin. Bir kişiye bağlanmak. Ev eksere veyahut daha fazla kişiye bağlanmak leyse mes'eleten camideten. Katı değişmez bir mesele değildir. Yani bir kişinin, bir şahsın veya çocuğun, meselemiz çocuk olduğu için, çocuğun bir kişiye veya daha fazla kişiye bağlanması değişmez bir mesele değildir. Değişmez bir kural değildir. فَهَذَا التَّعَلُّقُ çocuğun bu bağlılığı يَتَغَيَّرُ شَكْلًا وَمَضْمُونًا biçim ve içerik açısından değişir.
Bima yettefiku e göre anlamındadır. Bakın bima yettefiku ve sinnet tifli. Çocuğun yaşına göre. Bakın buradaki vav vavul maiyyedir. Yani kendinden sonraki ismin mef'ulu ma'ahu olduğunu ifade eden vav'dır aslında. Yani çocuğun yaşına ve mevakifehu durumuna ve alakatihi ma'a ebeveyhi ebeveyniyle olan ilişkisine bağlı olarak içerik ve biçim açısından bu bağlantı değişebilir. فَمَعَ نُمُوِّ الطِّفْلِ çocuğun gelişmesi, büyümesiyle birlikte tezdadu artar kuduratuhul hissiyetul hareketu. Çocuğun duyusal motor yetenekleri de artıp gelişir. Bakın kudra yetenektir biliyorsunuz. El hissiye his se nispet edilmesi açısından duyusal anlamını ifade eder. El harakiye ise motor anlamındadır. Çocuğun duyusal motor yetenekleri de çocuğun büyümesiyle birlikte artar. Ve yezdadu teb'an lidhalike. Buna bağlı olarak çocuğun duyusal motor yeteneklerinin gelişmesine bağlı olarak ihtimalu muvacehetihi karşılaşma ihtimali de artar. Neyle? Li eşya'e ve mevakife cedidetin. Yeni durumlar ve yeni şeylerle karşılaşma ihtimali de duyusal motor yeteneğinin gelişmesiyle birlikte artar. Ki bu durum ve eşya, bakın sıfattır. Tuvessi'u dairete alakatihil ictimaiye. Toplumsal, sosyal ilişki dairesini genişletecek yeni durum ve yeni şeylerle karşılaşma ihtimali de buna bağlı olarak artar diye tercüme edeceğiz. Bundan sonra feyusbihu vücudul ümmi annenin bulunması, niçin olduğunu söyleyeceğiz. Annenin bulunması gayra zaruriyin. Bakın zaruri olmaktan çıkar. Bakın asbaha yusbihu olmak anlamındadır. Asbaha gayra zaruriyin zaruri değildir artık. Gerekli değildir anlamındadır ki artık gerekli değildir diye de çevirebiliriz. Niçin? Litevfiril havafizi. Bakın hafizun havafiz dürtü, teşvik, uyarıcı anlamındadır. Bakın uyarıcıları sağlamak için artık annenin bulunması zaruri değildir. Bilakis artık annenin görevi li edâi vazaife muhtelifetin farklı vazifeleri eda etmektir. Artık anne başka görevleri eda etmek için vardır. Ve mehma yekun min emrin, mehma yekun min emir bir kullanımdır, bir deyimdir. Ne olursa olsun anlamındadır. Mehma yekun min emrin, ne olursa olsun fe inne devrel ümmi, annenin rolü yebqa muhimmen, önemli olarak kalır. Hangi konuda? Fi tevfiri ta'limi li tifliha.
çocuğuna eğitim sağlama hususunda ve temkinihi min, bakın mekkenemin de bir kullanımdır. Yine sağlamak anlamındadır. Ve temkinihi min mumaraseti, uygulamasını sağlaması hususunda. Neyi uygulaması? El enşitati thakafiyeti vel ictimaiyeti kafeten. Bütün e, sosyal ve kültürel faaliyetleri uygulamasını sağlaması ve çocuğuna eğitim vermesi, sağlaması hususunda ne olursa olsun annenin rolü önemli olarak kalır diyoruz ve bu paragrafımızı, bu konumuzu bitirmiş oluyoruz.